Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eslem. Bugünkü videomda sizinle birlikte babamın bana yapmış olduğu organizeri dolduracağız. Hem de size göstermiş olacağım. Fakat arkadaşlar videoyu göstermeden önce size bir şey göstereceğim. Bir saniye. Hemen göstereyim. Arkadaşlar kar çok güzel yağıyor buraya. Bakın. Tabii şu an daha güzel de kamera o kadar güzel göstermiyor. Çok güzel kar yağdı. Burası beyaza büründü. Çok güzel. O zaman şimdi videoya geçiyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Bu arada bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Aslında ben bu videoyu çekmiştim. Fakat yanımda kardeşim videoyu işte çekiyordu. Telefonu falan tutuyordu işte kamerayı. Sonra kardeşim çoğu yani kalemleri koyduğum kısmı çekmemiş. Yani kayda almamış. Bu yüzden tekrar baştan çekiyorum. Hepsini yerleştirmiştim aslında. Neyse hemen Sharpie ile en üst kata koymaya başlıyoruz. Bu arada büyük ihtimalle burada kalemleri siz görüyorsunuz. Takım oldu. Evet. Nasıl kardeşimin bu arada sonradan şeyleri çekmediğini fark ettim. Edit yaparken fark ettim. Tam edite başladım. Baktım çoğu video yok. Sonra fark ettim tabii. Evet, şimdi neyle devam ediyoruz? Faber-Castell'de Fatih kalemini dizeceğim. <coughs> Çok pardon. Hemen en altına geçiyoruz.
Evet, yine bir tanesini buraya Faber-Castell'inkini koymayı unutmuşum. Görmemişim ama olsun, direkt koyacağım şimdi ben. Evet. Şimdi hemen bunları dizmeye başlıyorum. Bu arada bu griden bir tane daha var. O kalemde zaten kargo açılımı videosunu izleyenler görmüştür. Evet. Ve buraya bu fosfor kalemimi de koyuyorum. Şimdi hemen en alt kısma geçiyoruz. Bir tane böyle yapıştırıcı koyuyorum. Hemen elimin altında olsun, alırım diye. Bunun içinde bu arada bir saniye göstereyim de. Ah, çıktı. Bunun içinde bu arada ataşlar var bir sürü. Bir tane böyle çiçek kalem koyuyorum. Bu zaten çok işte vardır diye düşünüyorum. Böyle ikili baskı bantladım bu arada bunu. Bunun için öyle bir şey var. Minik bir highlighter. Yine küçük bir highlighter. Küçük bir highlighter pembe. Bunları buraya yerleştiriyorum. <clears throat> Pembe bir tane fosforlu kalemi buraya koyuyorum. Bunun dışında bir tane makasım var. Bunu buraya koyuyorum.
Aa, bu arada arkadaşlar iki tane kalem burada kalmış. Hemen onları da koyalım. Zaten benim gözüme az geldi de demedim. <laughs> Çünkü daha çok olmuştu. Niye bu tam arkaya oturmadı onu anlamadım. Fakat şunları şöyle yapalım. Öyle daha iyi olacaktır. Tamam. Bir tane böyle pilot kalemim var. Bunu üst bölmeye koyuyorum. Keçeli, keçeli diyorum. Tükenmez böyle bir tane kalemim var. Bunu buraya koyuyorum. Bir tane böyle tükenmez kalemim var yine. Bunu buraya koyuyorum. Bir tane Pencil Office Pen Binon. Bunu da buraya koyuyorum. Tükenmez. Bir tane böyle gel kalemim var. Bunun burasında şey vardı bu arada. Uğur böceği vardı. Ben onu çıkardım. Açılmış. Bunu buraya koyuyorum. Sonra hemen biraz bu tarafa döndürelim. Buraya böyle 3 tane silgi koyacağım. Ben bunu aslında okulda kullanıyordum fakat bu parçalandı. Böyle iki yarısı kaldı. İki yarısı nerede bilmiyorum. Daha dört parçaydı. Buraya silgilerimi koyuyorum. Bir tane de böyle yüzüm var. Bunu koyuyorum. Buraya yine uç gelir. Bu arada bunu göstermeyi unutmuşum. Roller Tips Pen 05. Ah, böyle değişik bir markanı okuyamadım. Ya değişik bir marka değil de bunu okuyamadım. Ahi, ahi, ahi. Ya aslında okuyordum da şu an okuyamadım. Bir dakika, şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, gözüküyor. Bunu da buraya koy. Sığmadı. Neden? Neyse, koydum. <laughs> Tamam, sığdı. Şimdi arkadaşlar buraya böyle ders çalışırken direkt alabileceğim kalemleri koyuyorum, uçlar. Bu benim çok sevdiğim kalemlerimden biriydi. Niye böyle dışı soyulmuş anlamadım. Böyle Hot Wheels vardı üstünde. Soyulmuş ama. Bir tane böyle kurşun kalem koyuyorum. Ve bir tane böyle Ikon 07 Faber-Castell'in kalemi koyuyorum. Evet, bu kadardı videom arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. En üstte yine size söyleyeyim. En üstte Sharpie'leri koydum. Bir altına Faber-Castell ve Fatih'in kalemini koydum. Bu ikisi de Faber-Castell. Buraya fosforlu kalemlerimi koydum. Bunlar bir set, bu ayrı bir kalem. Buraya piritimi, fosforlu kalemlerimi ve baskımı koydum. Buraya yine bir tane kalem koydum fosforlu. Makasımı, tükenmez kalemlerimi, jel kalemlerimi. Bu arada <laughs> arkadan gözüken şeyler için özür dilerim. Burada neydi? Uçlu kalemlerim ve kurşun kalem var. Burada silgilerim var. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşürüz.